Adam hiçbir şey yok. Hastalanıyor. Hastalanıyor. Hanımı bunu hastaneye götürüyor. Adamın şikayeti şu. Yediğini devamlı çıkartıyor. Hiç şey yapamıyor, yiyemiyor bir şey. Ve adama zorla hortumla takarak beslemek zorunda kalıyorlar. Doktorlar muayene ediyor. Röntgen çekiliyor. Her türlü muayene. Herhangi bir rahatsızlığı bulamıyorlar. Sonra doktor düşünürken ne yapacağını, adamın karısı gelip doktora diyor ki sana bir şey söyleyeceğim doktor bey ama diyor sen şimdi bana kızarsın diyor. O da sen söyle söyle diyor. Diyor ki benim kocama büyü yapılmış olabilir. Peki diyor sen bu kanaate nereden vardın? Ya diyor biz yaylaya çıktığımızda diyor Muskacı Şeref vardı diyor. Onun çocuğuyla tartıştı, iki tokat attı benim kocam diyor. Muskacı Şeref de diyor elinde bir su vardı diyor. Kocamın üzerine serpti diyor. Ondan sonra doktor düşünüyor bunu. O gün hanımına bir şey söylemiyor. Ertesi gün geldiğinde seninle diyor dün akşam konuştuktan sonra, yani hepsi var, hasta da var orada. Hanımınla konuştuktan sonra diyor ben gittim Muskacı Şeref'i buldum diyor. Onunla diyor konuştum diyor. Önce razı gelmedi diyor bana diyor panzehiri vermek için diyor. Aslında sana diyor Muskacı Şeref ona demiş ki sana domuz büyüsü yaptım demiş. Öleceksin falan demiş. Sana diyor aslında domuz büyüsü falan yapmamış diyor. Kertenkele yumurtası büyüsü yapmış diyor. O suyun içinde diyor kertenkele yumurtaları varmış diyor. Sen elini yüzünü ağzına sürdükçe diyor yumurtaları yutmuşsun. 7 tane yumurtadan 6 tanesi midende ölmüş, bir tanesi canlı. Mideni şu anda kemirdiği için diyor sen diyor istifra ediyorsun diyor. Doktor bir tane de kertenkele almış yanına.
Gene reptiller işin içine girdi bu.
Evet.
<laughs>
Büyücüyü diyor ben diyor ikna ettim diyor. O diyor yaşı küçük bir kızla yaşadığı için diyor ona diyor söyledim seni şikayet edersem seni hapse atarlar dedim. Korktu bana verdi diyor ilacı diyor. Şimdi bu ilacı ben sana vereceğim diyor. Sen diyor istifra edeceksin yine kertenkele içinden çıkacak diyor. Adama veriyor ilacı. Adam hemen zaten ne ise istifra ediyor. İstifra ediyor. Leğen getirttirmiş hemşirelere. Leğen içerisine de cebindeki kutunun içine çaktırmadan kertenkeleyi atmış uygun bir zamanda. Hepsi fal taşı gibi açılmış. Kadın akrabaları falan hepsi başlamışlar. Allah'ım yarabbim çok şükür duaya başlamışlar. Diz çökmüşler hepsi. Adam da şaşkınlıktan böyle baka kalmış. Doktor da demiş ki tamam kurtuldun, kertenkeleyi çıkarttık. Ondan sonra adam uyudu diyor. Adam uyuyor. Ertesi gün uyanınca hemşireler ne getirirse yemeye başlıyor ve bir hafta içerisinde tamamen iyileşmiş olarak çıkıyor. Şimdi bu